Evet, İsviçre'nin meşhur şehri Cenevre'deyim. Cenevre'nin etrafında kurulu olduğu bir deniz havası veren, bana İstanbul'u hatırlatan Cenevre Gölü de dense daha çok Leman Gölü. Mesela bizim Lozan'la Montreux Anlaşmaları biliyor musunuz? Bu gölün öbür uç tarafında Cenevre Fransa ucuna yakın bu gölün kenarında kurulu. İki tarafında kurulu. Evet, bir adadayız bu gölün. Hemen yanında da ta Fransa'ya kadar giden Ron Nehri. Daha doğrusu Akdeniz'e kadar giden. Hani Van Gogh'un meşhur bir ırmak üzerinde yıldızlar resmi var ya, işte o da Ron Nehri. Buradan akıp gidiyor. Velhasıl Jean-Jacques Rousseau Cenevre'nin bilinen en meşhur ismidir. Ada onun ismini taşımaktadır. Heykel onun adına kurulmuş, iki yüz yıl önce kurulmuş bir heykeldir. Jean-Jacques Rousseau'nun burada evi var. on altı yaşına kadar kalmış. Fransız devriminin fikir adamlarından göremese de ölümünden on bir yıl sonra devrim gerçekleşmiştir. Ve Cumhuriyetler kurulduktan sonra kendisine oldukça itibar edilmiştir. Çok acıklı bir çocukluğu var. Çok sorunlu bir çocukluğu var Jean-Jacques Rousseau'nun. Doğumunda annesi vefat etmiş. Babası kardeşine bırakıp terk etmiş kendisiyle kardeşini. Fransa Nancy'ye gitmiş. Amcasının yanında yetişmiş. Daha sonra kilise okullarına, malum İsviçre Protestan. Belli bir yaştan sonra da e, Fransa'ya geçecek. Fransa'da meşhur Madame Varga ile tanışacak. Kendisini alıp uzun bir yürüyüşle Torino'ya varacaklar. Orada vaftiz olacak, Katolik olacak e, Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau biliyor musunuz? İsviçre'de daha çok müzisyenliğiyle, bestekarlığıyla tanınır. E, müzik aletleri keşfiyle tanınır. Verdiği konserlerle tanınır. E, ve bir yandan da doğa gezileriyle. Doğaya çok tutkun, doğa yürüyüşleri, gözlemleri var. Mesela burada çok sevdiği İtalyan söğütler, ki eserlerinde yazdı ve salkım söğütler var. E, bu gördüğünüz ağaçlar Jean-Jacques Rousseau'nun eserlerinde sevdiği ağaçlar, söğütler, İtalyan söğütleri deniyor. Bu adada bir yaşamı yok. Bu ada eskiden yarım adaymış, küçük bir tersaneymiş. Ama Jean-Jacques Rousseau hatırına doğumunun iki yüzüncü yılında kendisine yapılmış. Burası e, düzenlenmiş. Şimdi Jean-Jacques Rousseau Özellikle toplumsal uzlaşma, devlet konularında da fikir yürütmüş ama şaşırıyorsun böyle sorunlu bir çocukluk, kilise hayatı, akabinde müzisyenliği nasıl oldu da çok ciddi siyasi konularda fikir yürüttü. O da Paris'e gelince Paris'te bir kafede tanıştığı meşhur ansiklopedinin yazarı Diderot'la tanışma onun hayatını değiştirecek. Kendisi Diderot hapse atıldıktan sonra iyice bu siyasi mücadelelere girecek. Çok kafa patlatacak bu konularda. Düşünce tarihini siyasi anlamda çok etkileyen isimlerden biri olacak. Jean-Jacques Rousseau ilk çocuk psikolojisi kitaplarından Emily'yi yazmıştır. Ama tabii ki bir çelişki olarak nitelendirilen beş çocuğunu da kimsesizler yurduna vermiştir. Çocuk psikolojisini yazan Jean-Jacques Rousseau. O da ilginç. Daha önce e, sevgilisi olan e, kadın kısa bir süre e, bulunduğu şehri terk edip geri geldiğinde başka bir sevgili bulmuş. Düşünce adamlarının birçoğunda yaşadığı çok ilginç bir şey. E, daha sonra Paris'te bir çalı, otelde bir çalışan kadından olacak işte o beş çocuk. Onunla hayat birlikteliği olacak. Bazen diyorlar çok yüksek düşünce sahibi insanlar sıradan kadınlarla daha iyi yapabiliyor diye böyle bir çıkarımlar var. Çok mu önemli söyleyelim. Evet, Cenevre'deyiz. Her taraftan sular akıyor. Avrupa'nın birçok yerinde olduğu gibi ama burada benim hoşuma giden bir deniz havası var. Gölde olsa. İşte Jet d'Eau var. Bu e, Cenevre'nin sembolü olmuş fışkıran su. Tekneler var. Karşıdan karşıya geçen tekneler var. Cenevre uluslararası e, kurulların olduğu yer. Birleşmiş Milletler'in ana merkezi de malum burasıdır. Finans merkezidir, saatin merkezidir. Zaten Jean-Jacques Rousseau'nun babası da mesela bir saatçiymiş diyelim.